Arkadaşlar başlayalım bakalım oyuna. Scary Teacher'a girelim bakalım. Eğer bunun bir dev gibi evi var, tamam mı? Onun o evde sizi bulmaması lazım. Bulursa yakalamaya çalışır. Kaçabilmeniz lazım. O sizden daha yavaş. Hadi gidelim bir tane seçelim. Ben burayı bitirdim de. Yerlerini reklamla izlemem lazım ve o yüzden giremiyorum. Diğer kapılara. Tamam, girelim şuraya. Diğer kapılar paralıymış he. Burada tipsiz tipsiz bize bakıyor da.
What should I wear to the masquerade party?
Bunun elbisesini keseceğiz.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ve onun için makas lazım. Bulalım bakalım. Burada anahtar var. Bu işe yaramaz. Benim makasa ihtiyacım var. Şu an evin içine dolaşıyor ama beni görmemesi lazım. Şu an yukarıda mı? O yukarıdayken ben makası bulayım da. Makas aldık mı? Onun elbisesi şu an yukarıda ya. Onun o yukarıdayken benim içeri girip onun elbisesini kesmem lazım. Önce geçmesini bekleyeceğim.
I look fabulous today. <laughs>
Anahtar, anahtar, anahtar. Artık aşağı inebilir misin? Benim yukarı çıkmam lazım da. Bekliyorum hadi. İstediğin kadar çık, bekle orada. Ben de beklerim. İniyor arkadaşlar. Tamam, o indi artık. Hadi tam aşağı inmesi lazım ki burada göre. Ama şuradan göremiyorum zaten artık. Şu burada önce geçmiştim de. Ben size gösteriyorum şimdi de. Gir buraya. Ve şuradan da sik şunu şöyle. Arkadaşlar şimdi gidelim buradan. Onu görsün. Biz daha girmeyeceğiz. Tamam, o elbisesini görsün ve ben de o sırada bir daha gelmiyorum. Bay bay. Eğer şurada etrafta bir enerji gibi bir şey görüyorsanız işte o tamam, şu şekilde yavaşlıyorsunuz yani. Şu an max hali. Tamam, giriyor odaya.
Elbisesi kesildi artık. Tamam. Tıpkı son kez.
No! No! My favorite dress! No, no, no!
Ha ha ha. Geçtik de iyi oldu.